Dostlar hepinize selamlar, ben Arda. Bugün sizlere eFootball 2025'te nasıl çalım atılır onu öğreteceğim. Öncelikle çift vuruştan başlayacağız. Öncelikle oyuncuda çift vuruş becerisi olması lazım. Zaten Hazard'da var. Gördüğünüz bir çift vuruş, analog sağa itip depar tuşuna basıyorsunuz ve çift vuruş yapıyor oyuncu. Gördüğünüz gibi. Kolay, gayet basit bir çalım. Etkili bir çalım. Hani adam geçmek için en basit etkili çalımlardan bir tanesi. Yani kaleci bile geçebiliyorsunuz. Oyunda birçok çalımı öğreteceğim size dostlar. Şimdi Marcelo dönüşüne geçeceğiz. Drogba'ya verelim. Oyuncunuza Marcelo dönüşü olması lazım tabii ki beceri olarak. Gördüğünüz gibi böyle. Oyuncunuz böyle duruyor mesela. Yok, olmadı. Gördüğünüz gibi. Analoğun çaprazına doğru yapıyorsunuz. Göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bazen olmuyor, biraz zor çalım. Her zaman olmuyor. Birçok skill olduğu için Drogba'da Marcelo şöyle kolay olmuyor. Ben Gareth Bale'a verelim. Gareth Bale yapsın. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi dostlar. Bu da gayet etkili basit çalım ama biraz daha zor şeye göre çift vuruşa göre. Çift vuruş çok kolay. Mesela size şimdi Doku katı öğreteceğim. Şimdi Nakata'yla aldık. Şöyle geldik. Şutu sağa kaydırdık. Ve şutumuzu çektik gördüğünüz gibi dostlar. Doku 3 katımızı çektik. Bir daha göstereyim dostlar. Hemen size. Gayet basit. Daha etkili sert şutlar çekebilirsiniz dostlar. Dostlar, bilmeyen çok kardeşim var bu çalımları. Yapamayan kardeşlerime gösteriyorum. Hani bilip de yorum yapmayın yani bilmeyenler. Dostlar şimdi Lukaku atan pasa geçeceğiz.
Dudaklatan pas. Göstereyim dostlar. Böyle analog sağa kaydırıp gördüğünüz gibi dudaklatan pas atabiliyorsunuz. Daha gayet etkili basit paslar atabiliyorsunuz. Dostlar ples atmayı öğreteyim. Çok kolay tabii ki. Çoğu oyuncu biliyor ama yine de göstereyim size dostlar. Gördüğünüz gibi dostlar. Sağa kaydırıyorsunuz. Gayet basit zaten pres atmak. Bu oyunda gayet kolay yani. Bomba şut varsa tabii ki daha basit, daha kolay gol oluyor. Dostlar başka göstermek istediğim bir şey olursa, istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz dostlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.